Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Geçen savaş topu oynuyorduk arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Oynadık. Şu an ben yeni kulaklık kullanıyorum arkadaşlar. Çok güçlü Bluetooth'lu. Sesi şu an sesimi çok güçlü kaydediyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu hemen konuşmadan bir oynayalım. Kaç? Arkadaşlar siz de aşağıdan abone olun ve like atmayı unutmayın. Bu arkadaşlar mega kutuyla hepsini açtım.
حضري له المي السخنة
Hiçbir şey çıkmadı, size söyleyeyim. Piper'ı yerime yapacağım. İnşallah yapılırsa. Piper çok güçlü. B de güçlü. B'yi de yapar mıyız? Şu an tutturamadım. B'ye dur B kanka. Dur. Şu an sana tutturacağım ama. Bak.
Neden mi
Tut bakayım. Tuttu, tamam arkadaşlar, öldürdüm. Şu an videoyu kapatacağım. Bunu oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maça devam ettik. 2 kupa aldım. Alanın içinde kaldım. Bir Mortis gelmişti, beni kesmeye geliyordu. Neyse arkadaşlar. Ben ne yapacağımı unuttum ya. Neydi? Ha tamam. Şöyle. Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz?
بعد شوي جاي لعنا شهيرة والخدامة تبعها، بدي إياكم تكونوا جاهزين وحاضرين لشغل.
Durun arkadaşlar. Tamam ama oynayıp veriyorum. Sesi çoksa özür dilerim. Sesim gelmiyorsa özür dilerim.
تيجي علينا شو بدنا مني؟ عم نقول لك بس تخلص من الست شهيرة واللي معها خلص بنعطيك حصة كبيرة من
Arkadaşlar şimdi şurada Colt var, alırım. Çünkü Colt.
رح يوصلها لباب البيت من عندك.
Aa, sen dedin mi özel gücü var bebeğim? Sen çık oradan bakayım. Sen maçtan çık.
ليش بتحب الأسئلة كثير والأخذ؟
Nitacım bak. Benle uğraşma canım Nita. Arkadaşlar savaş topu ya da Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsun. Aşağıda like butonuna basın. 20 abone geçtiğim zaman yüzümü gösteriyorum. Net.
Mustafa
Net gösteriyorum. Şu Tara'yı çok beni sinir etti. Kaçıp duruyor. Öldür kankam. Wow. Hadi bakayım bebeğim. Sen bana mı kullanacağım onu? Bana. Durun arkadaşlar, şimdi taktik yapacağım. Ama kaçıyor.
مشاركة الأجر والثواب.
Taktiğim olmazsa olmaz. Ya gel buraya ya.
عليك يا
Ya abi çok sinir oluyorum Frank.
بالك عليها وشو بده بتأمني له.
Dondu, tamam dondu. Şu duvarlar beni sinir etti. Neyse bak. <laughs> Şu an çocuk... Lan oğlum alan kapanıyor, gel buraya. Bak alan kapanıyor, gel buraya. Dön sen bir. Hayda. Tamam öldürdü, al öldür. Senin Allah. Şunu 17 yapacağız. Oo, ne oldu lan ekrana? Tamam oynuyorum. Devam. Sesim az geldiği için özür dilerim. Oğlum ben Piper var ya arkadaşlar, yüksüz oynuyorum. Yükü almadan oynuyorum. Şu an bunu alacağım arkadaşlar. Hadi al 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 al. Şunu bir tane alayım yeterli. Tamam. Tamam gel büyücü. Gel sen. Sen şimdi Poco'cum, sen şimdi dur. Canım Poco. Tamam mı? Dur Poco bak. Dur Poco, beni sinirlendirme. Tövbe konuşamadım ya. Tamam o cümleyi söylemeyeceğim. Ya ne ara 5 kişi kalıyor abi, durun. Böyle oyun zevkli olmaz ki abi. Adamın adı ne? Tamam bak seni böyle döndürdüm. Ha. Piper özel gücünü fırlatıyor. Anladım. Bu burada ya, bu bunu fırlatıyor. O artık şey oldu arkadaşlar, anladınız mı? Nasıl diyebilirim? Ama şuraya kapanmasam iyi olacak. Bebeğim hadi bakayım. Lan oğlum sen bir bokumu aramadın amına koyayım. Abi yaklaş bir bari ya, yaklaş. Tam son mermi kaldı. Ya abi yenecek beni. İşte böyle kaçanlar olmasın. Ya şu an kaçmıyorum ondan. Oğlum köşe sıkıştıracak kesin beni ya. Ya alan kapanmasını niye bekliyorsun anlamadım ki. Gelsene buraya, gel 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 amına koyayım çocuğu. Ya tutmadı ya. Piper ne yapıyorsun ama? Hı? Al öldür al. Zaten öleceğiz, ne yapalım. Hadi oynayalım. Kim benim şu olur. Hadi bakayım oynayalım. Abi şunun kimisi şu duruyor, çok bayılıyorum deyince ya.
هلا فاتح
Oğlum var ya, onu alacağım. Kaçıyor benden ama. Yok sen kaçma bari, sen kaçma bari. Hayda. Ben de tek vuruşuyor. Neyse şurası 7 olsun bak. Şu Piper'ın uzandığı şeye bakın. Şurası 7 olduğu zaman. Heh, gel bakayım gel. Bak.
قدم.
İzle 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 izle. Hop. Aa kaçtı. İyi oynuyor bu da. Ama sen bu sefer iyi hiç oynamayacaksın.
عربي işte.
Şu beni
لعنات.
şeye götürecek. What the fuck?
لا وارث لي غير السالفة ذكر إسماعيل.
<gasps> Abi hayır ama ya. Hayır ama ya. İki tane almak ne demek? 17 olacak. Sonra arkadaşlar istek atıyorsunuz, bazen kabul etmeyeceğim. Bir gel at bir bakalım. Furkan istek atmış. Ging atmış. Lucas Pro. Tomar 753 atmış. Bakayım. Bakayım dedi, oynamıyor. Alıyorum seni kanka. Tamam. Nerede başka yok mu? Bak şu bana bir yıl önce atmıştı. Şu var ya. Vay be.
كل واحد لازم يوقف فيها ويفتكر
O nerede şu an? Tınma. Tınma nerede? Tınma tınma tınma.
موت جامع.
Tima tima. Oğlum burada yok Tima. Neyse oynayalım. Hadi oynayalım. Piper 17 yapıp sonra 18 yapacağım. 19 sonra 20. Ya o kadar da kalmamış ya. Sesim az geldiği için özür diliyorum arkadaşlar. Piper şunu söylesin 2 mi maçtadır? Tut. Abi var ya bak bir sürü yedim. Bayağı bir sürü yedim. 4x'i yemişim. Senin Allah belanı versin. Şerefsiz. Bekleyin arkadaşlar, şunu 17 yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım şimdi. 17 rütbe yaptım. Rütbe yani 17 yaptım. Biraz zorlaştık <laughs> arkadaşlar. Birazdan bu videoyu bitiririm. Son maçım arkadaşlar. Başka karakterler oynayıp çıkacağım da adama bak. Bende de o kadar var ama oynamayacak istemiyorum hiç. Güçlü de bir karakter sahip olabilir ama ben sevmiyorum. Çünkü kuzenimde olan karakterlerle oynamak istemem. Anladınız mı arkadaşlar? Yani Shelly vardır oyunun başlasında. Shelly ben çok seviyorum. Zaten onun hesabını ben çaldım, ağladı. Annesine dedi ki benim hesabımı çaldı. Ama ben ona bir şey demedim. Yine aynı silah hesabı verdim. Bir şey demedim. Hep şerefsizlik yapıyor. Yani sizin kuzeniniz böyle varsa yorumu etiketleyin. Tamam mı? Şurada adam var. Ben bilirim. Tamam. Oğlum sen Dynamike'sin. Sen onu nasıl... Abi Dynamike de iyi bir şey de. Yoksa şaka yaptım Shelly abi. Abla şaka yaptım, şaka. Şaka yaptım, yanlışlıkla dedim. Güzel ama Colette gelme üstüme bak, şerefsizlik yapma.
اسم الله عليك، الله يسلمك.
Ha bak işte bu böyle çöküyor oyun. Bu arada arkadaşlar internet sıfır. Söylüyorum gözüküyor.
لا بالله لك والله عم تخزوني يا جماعة.
Abi ya nasıl kesebilirsin şerefsiz. Colette alır. Evet arkadaşlar son karakterlerimizle oynayalım, çıkalım. Kam geri. Neyse hangisiyle oynayalım lan? Hadi bunu oynayalım. Hadi bakayım ben ortaya dalıyorum. Videoya birazdan yüklenir ya da canlı yayınımıza katılın lütfen. Şey yapın, ne yap? Nono Live'a indirin varsa Can Bakar Pro yazın. Can Pro yazın. Evet arkadaşlar Can Pro yazın. Oradan çıkar kanka böyle böyle neydi? Ya artık var ya arkadaşlar. Size kanka demem çok şey. İşte kankilerim bak oraya yazacaksınız. Can Pro böyle beyaz şortlu, kırmızı şortlu deme ya. Neyse boşver. Böyle beyaz siyah altın pantolon. Böyle işte gözlük takmış. Colby. Dur. Evet işte öyle bir şey. Oradan da bana destek yapıp indirebilirsiniz. Sen bul, sen var ya sen. Beni alacağını biliyorum şerefsiz bul. Bunlar çok güçlü. Vallahi bunlar güçlü. Bak şu ulti dolsun birisini atlayacağım. Şurada Primo vardı değil mi? Nerede o şerefsiz Primo? Göstermeyin kendini. Oha ya bütün karakterler önümün gözümün önünde mi kaçıyor? Aa bul orada. Bul sıkıntı çıkartıyor. Şunu halletse abi bul sıkıntı çıkartır. Vallahi çıkartır. Onun numara çıkartır. Ya sen ayıcık sen niye beni yakalıyorsun şu an? Gel gel.
Arkadaşlar bu oyuna böyle güncelleme gelsin. Böyle beni takip et diyorsun. Ayıcım kanka baksana. Ya nasıl? Tamam, görüşürüz. Bye bye. Bekleyin. Bunu almadan videoyu bitiremem. Oo, yes. Şu an yeni kulaklıkla var ya, öyle bir oyun oynuyorum. Görüşürüz. Bye. Sizi seviyorum. Bye.